Neler Oluyor Hayatta programı ile yeni sezonda da Kanal D izleyicisinin karşısına çıkan Hakan Ural gündem olmaya devam ediyor. Nur Tuğba Namlı ile birlikte sunduğu programda yaptığı açıklamalar nedeniyle zaman zaman eleştiri oklarının hedefi olan Hakan Ural sosyal medya hesabını aktif kullanan isimlerden. Ünlü isim, bugün Instagram hesabında sitem dolu bir paylaşımda bulundu. Hakan Ural'ın bu paylaşımı ile kimi hedef aldığı ise merak konusu oldu. Hakan Ural, Neler Oluyor Hayatta programında yaptığı açıklamaların yanı sıra sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımlarla da adından söz ettiriyor. 2019 yılından beri Kanal D'de canlı olarak ekrana gelen programda Nur Tuğba Namlı ile magazin yorumculuğu yapan Hakan Ural geçtiğimiz gün sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada hem Neler Oluyor Hayatta programına hem de oradaki görevine değindi. Zaman zaman eleştiri oklarının hedefi olan Hakan Ural paylaşımında şu notu düştü: önce vicdan sonra niyet ardından samimi çaba çalışma sonrası kader takdiri ilahi teslimiyet. 7 yıldır yaptığım işteki formülüm benimle çalışanlar bilir, şahittir. Asla yayın önceleri haberlere bakmam. Ön hazırlık yapmam. Bu doğrudur, maharettir, diye değil. Benim tarzım bu. Nedeni doğallığı içinde. İzleyiciler ile anı samimi yaşamak için ki kolay bir şey değil, bugüne kadar bir örneği olduğunu da pek sanmıyorum. Zira canlı yayın birçok risk barındırıyor. Dedim ya, asla gizli bir ajandam yok. Allah biliyor milletimi, ülkemi çok seviyorum, dilim döndüğünce çapımca fikirlerimi söylüyorum. Katılan beğenen olur, beğenmeyen katılmayan olur. Bu gayet normal. Velev ki istemeyerek hata yaptım, kırdım. İnsanım mümkün. Egom, kibrim yok. Derhal çok içten özür dilerim ve hatta haklı dahi olsam samimi yanlış anlamış birini mutlu edeceksem yine özür dilerim. Her zamankinden zor bir yıl bizi bekler. İnşallah çizgimizi bozmadan samimi içten kah gülüp eğlenip empati ile yaşamın olumlu olumsuz taraflarını yorumlarken nasıl bireysel ve genel çözümler üretebiliriz katkı ile çabalısı oluruz. 5 dakika sonrasının ne olacağını bilemediğimiz mutlak sonlu şu dünyada gelip geçerken her kelam ve hamlemizde Allah önce kendimize samimi olmamıza yardım etsin. Sevgiden zarar gelmez. Hepinizi çok seviyorum, özellikle yaşını almış büyüklerimin ellerinden saygı ile öperim. Selam, sevgi, saygılar. Hakan Ural'ın bugün yaptığı paylaşım ise olay oldu. Hakan Ural paylaşımında şu ifadeleri kullandı: yaşayacağımız gelecek, her bir dakika bizim için bilinmezlikler, seçimler, olumluluklar, olumsuzluklar barındırır içinde.
Her anının, her anlamda bu kadar öngörülemez olduğu bu hayatta, binlerce yıldır deneyimi olmasına rağmen abartılı hesap yapan stokçu bir insanoğlu var. Hakan Ural'ın yaptığı paylaşımda kime sitemde bulunduğu ise merak konusu oldu.